Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok severek yaptığım bir örgü modelini anlatacağım. Bu örgü modelimizin adı nohut örneği. Çok severek yapmıştım. Yeni doğan bebek yeleği, kızım için ördüğüm bir yelekti bu. Ben de sizlere bu güzel yeleğin modelini anlatmak istiyorum. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Ben 26 ilmekle başlayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. İlk kenar birer ilmeklerim kenar ilmeklerim olacak. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir iki sıra haroşa yapacağım. Bir sıra daha haroşa yapayım, hemen örneğime geçeceğim. Artık haroşamızı da ördük. Modelimizi uygulamaya başlayabiliriz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlk 3 ilmeğimizi birlikte keseceğim. İlk 3 ilmeğimizi kestik. Burada sonda kalan, yani kenar ilmeğimden sonra sonda kalan ilmeğimizi de ilkini kestiğimiz için son ilmeğimizi artırmamız gerekiyor. Buna dikkat ederseniz bu önemli bir püf noktası bu örgümüzde. İlk artırdıysak sonunda keseceğiz. İlk kestiysek sonunda artırmamız gerekiyor. O yüzden ben keserek başladığım için son ilmeğimi artıracağım. 3 ilmeğimi kestim.
Burada bu bir ilmeğimi de artıracağım. Bir ördüm, doladım, tekrar örüyorum. Yani ne yapmış olduk? 3 kestik, bir ilmekten 3 ilmek çıkararak yani 3 artırma yapmış olduk. Yine yanındaki 3 ilmeğimizi kesiyoruz. 3 ilmeğimizi kestik, bir ilmek yaptık. Burada da bir ilmeğimizden 3 ilmek çıkarmış olacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. 3 ilmeğimizi birlikte kesiyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğimizi kesiyorum. Bir ilmekten bir ördüm, doladım, örüyorum. 3 ilmek çıkarmış oluyorum. 3 ilmeğimi kestim. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. Bu son bir tanesi kenar ilmeğim, bir tanesi de dediğim gibi başta üçünü birden kesmiştim. Burada bu son ilmeğimi de yani bu bir önceki ilmeklerimi kestim, bunu da artırmam gerekiyor. Son kenar ilmeğimi de örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. İkinci sıramızda yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci sıramızda bütün ördüklerimizi, artırdıklarımızı da dahil hepsini tersten öreceğim. Hepsini tersten örüyorum. Burada artırmış olduğumuz ilmekleri kaçırmazsanız sıranızı şaşırmamış olursunuz. Eğer kaçtığı zaman sıranız şaşabilir. Bu yüzden örneğiniz kayabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor buna. Son kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda yani bir nohut örneğini bitirip diğer nohut örneğine geçmiş oluyoruz.
Burada da daha önce kesmiş olduklarım ilmekleri artıracağım. Artırmış olduklarımı keseceğim. Mesela burada şöyle diyeyim, tekli bir örnek gözüküyor. Bunu yanındakileri artırmışım. 3 tane bir ilmekten 3 ilmek çıkarmışım. Burada kestiğim ilmeğimi artıracağım. Tek ilmeğimi. Tek ilmeğimden 3 ilmek çıkardım. Yine burada olan 3 ilmeğimi tersten kesiyorum. Şurada tek olan ilmeğimi artırıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkararak artırdım. 3 ilmeğimi kesiyorum. Artırıyorum bir ilmeğimi. 3 ilmeğimi kesiyorum. Yani bu kadar kolay bir örnek. Yeni başlayan arkadaşlarımız da bu örneği rahatlıkla yapabilirler. Çok sıkı tutarsanız elinizi biraz zorlayabilir ama birazcık gevşek tuttuğunuz zaman rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada ilk ilmeğimi artırdığım için son ilmeğimi keseceğim. Zaten örgü sırasını şaşırmazsanız otomatik oturmuş oluyor. Rahatlıkla hangisini kesip artıracağınızı görebiliyorsunuz. Şöyle nohutlarım oluştu. Hemen bir tane daha yapalım. Pekiştirmek adına. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bu sıramızın hepsini ters öreceğiz. Yani bir sıramız komple ters örmüş oluyoruz. Diğerinde de artırma ve eksiltmelerimizi yapmış oluyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Hemen bu sıramda da ilkini örmeden alıyorum. Burada üçlü ilmeğim artırmışım. Bu artırmış olduğum üçlü ilmeğimi üçünü birden keseceğim tersten. Tek ilmeğimi artırıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. Üçünü birden kesiyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Üçünü birden tersten kesiyorum.
Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Üçünü kestim. 3 ilmek çıkardım. Üçünü birden kesiyorum tersten. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğimi kestim. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci nohutlarım da oluştu ikinci sıradaki. Örnek dediğim gibi çok basit, iki sıradan oluşuyor. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz ve bütün örgülerinize de bu örneği uygulayabilirsiniz. Çok da güzel duruyor. Benim bundan bir de yeleğim var. Sizler de örmenizi tavsiye ederim. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimlere açmanız yeterli. Bunun için zil sesini tümü olarak ayarlamanız yeterli olacaktır. Beni Instagram ve Facebook sayfamdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.